Muğla Büyükşehir Belediyesi arıcılığı desteklemek amacıyla il genelinde üç bin adet arıcı maskesi dağıtımı gerçekleştiriyor. Kırsal kalkınmayı teşvik etmek ve tarımsal üretimi güçlendirmek amacıyla birçok projeye imza atan Muğla Büyükşehir Belediyesi arıcılara yönelik yeni bir destek programını daha hayata geçirdi. Büyükşehir Belediyesi ve Muğla İli Arı Yetiştiricileri Birliği işbirliğiyle yürütülen proje kapsamında il genelinde üç bin adet arıcı maskesi üreticilere ulaştırılıyor.
Biz otuz yıldır üreticiyiz. Maske her zaman lazım arının yanında. Güzel bir etkinlik, güzel. Sevindik yani.
Bugün körük ve arıcı maskesi desteğimiz var. Bundan birkaç zaman, bir ay, bir, bir iki ay sonrasına kadar temel atma töreni yapacağız. Fondon tesisi, yani arı keki üretim tesisi kurulumunu yine Arıcılar Birliği'mizde gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda Muğla ilimize Türkiye'de tek olan eksi otuz derecede petek şoklama sistemlerimiz bulunmakta. Bu da şu açıdan çok önemli. Kontaminasyonu, mikrobiyal kontaminasyonu azaltmak açısından bu işlem çok önemli. Aynı zamanda alternatif ürün üretmeleri için arı, ana arı ve arı sütü eğitim projelerimiz var. Eğitim desteklemelerin her türlüsü var. Yani bu sadece maske ya da e, bu makine olarak düşünmeyin. E, aynı zamanda bal sağım ünitelerinden, e, çadırlarından, başından sonuna kadar, yani biz onların her türlü e, zamanlarında yanında olduk. Projelerimize devam edeceğiz.